Teşekkür ederim Sayın İnce. Buyurun.
Sayın Bakan camide içki içtiler dedi. Böyle bir işin olmadığını ilk önce AK Partili bir gazeteci cami imamıyla, müezziniyle yaptığı röportajda ortaya çıkardı. Bu bir. Kendilerinin de çok yakinen tanıdığı ve arkadaşları olan bir şahıs bunu ortaya çıkardı. Şimdi yine İslami referanslarından şüphe duyulmayacak insanlar bunun bir düzmece olduğunu söylüyorlar. Bu artık e, fazlaca e, inandırıcılığını yitirmiş bir kara propagandaya dönüştü. Sayın Bakan'ın bundan kaçınmasını dilerim. Ama hazır Diyanet konuşuluyorken camiye hiçbir can korkusu olmadan, hiçbir gaz baskısı olmadan, bir kıyamet şartları gerçekleşmeden camiye yönelmiş büyük bir saygısızlık var. Ankara'da ellinci yıl Sokollu Mehmet Paşa
Teşekkür ederim Sayın Önder. Teşekkür ederim. Zapta geçmiştir. Tutanaklara geçti. Tamam, sağ olun. Peki buyurun Sayın Özkes. Tamam ama böyle bir usulümüz yok Sayın Önder.
Neoliberal saldırıdan başka sizi buna zorlayan hiçbir şey yokken cami duvarını yıkıp yerine bankamatik yaptırtmaya sizi ne mecbur etti, ne mahkum etti?
Ama tamam, bir nokta nokta koy. Tamam, nokta. Teşekkür ederim.
Bunun cevabı.
Buyurun Sayın Özkes, buyurun.
Neden barış yok?
Biz yaradılanı yaradandan ötürü seviyoruz. Bunu defa
Sen kimsin ya? Sen kimsin abi?
I'm very happy to be here.
Gol pozisyonu, yakın direk ve gol!